Easy go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şu an video çekemedim. Evet, video çekemedim. Şimdi video çekemedim, onun nedenini söyleyeceğim. Çünkü 4 tane konu var. Ve bu 4 konudan ben de bulamadım ve size sormaya karar verdim. Evet, size soracağım arkadaşlar. Şimdi onun için de bir videoyu like atmayı unutmayın. Bu arada yüzünü göster diyen takipçilerim olmuş. Bunun için de yüzümü de gösteriyorum bu arada. Bu da haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar konuları hızlıca sayacağım ve yorumlara hızlıca cevap verirseniz çok iyi olur. Çünkü hızlı bir şekilde çekmek istiyorum. 4 tane konum var dediğim gibi konu var. Yani seçmek istediğim 4 tane konu var. İlk başta hangisini çekeceğim? Kararsız olduğum için bu videoyu çekiyorum. İlk konumuz Skelerex Trade. Saçım bozuldu, bir dakika. Skelerex Trade. İkinci konumuz Right Potion Trade. Üçüncü konumuz Adopt Me değer listesi. Yani yumurtaların mesela yumurtaların, arabaların, petlerin, böyle her şeyin değer listesi olduğu bir site var. Bu siteyi size göstermek ve diğer konu ise <laughs> Adopt Me Tycoon oynamak. Bu dört konu arasında sizin seçmenizi istiyorum. Bakın, tekrarlıyorum. Skelerex Trade, Adopt Me değer listesi, Right Potion Trade, bir tane daha vardı. Ha. Adopt Me Tycoon oynamak. Evet. Neyse, bu videomda bu kadardı. Bir yorumlara yazın. Mesela hangisini istiyorsanız ona yorumlara yazın. Mesela Skelerex Trade yazın. Oraya yoruma koyun. Veya Adopt Me değer listesi yazın. Oraya yoruma yazın yani. Neyse arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.